Kıtır kıtır yesinler, kıtır kıtır. Yesin benim güzel kızım, hadi bakalım. Hı. Oy, kıtır kıtır. De burada mama yiyelim. Ha. Dur biraz daha koyalım oraya. Ah. Ha, tamam. Hadi bakalım. Hı. Oy yesinler. Bebeğim. Oy bebeğim. Hı. Gel burada ye. Bak buraya, burada mamamız var. Heh. Hadi bakayım. Kıtır kıtır. Burada ye. Burada. Burada ye. Bak. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Yok, biz orada yiyeceğiz. İyi, hadi bakalım. Hadi bakalım, orada yiyelim o zaman. Heh. Küçüğüm benim. Sarışınım buradaymış. Sarışın kısa kuyruğum buradaymış. Yesin ablası, yesin. Oy, oy, kimler gelmiş? Gel bebeğim, gel bebeğim, gel. Gel buraya, gel, gel. Al. Al, al beyazım, sen de burada ye. Hı? Hı, hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Yavrularım.